Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an derin, dakik inceliklerine devam. Allah bizi Kur'an'a talebe eylesin. Şimdi dünkü dersin devamı. Uzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Sonra dedi ki evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Peygamberime tabi olun, tevhide devam edin. Ben de size yardımcı olurum. Sonra dedi ve son cümle. Ve iyyâye ferhabun. Sırf benden korkun. İrhab. Rehb. Korkma demektir. Rehb var, havf var, haşyet var, vecel var. Kur'an hepsi ayrı ayrı kullanır. Ve iyyâye fahşevni demedi. Fehâfûni demedi. Ferhebûni dedi. Niçin iyyâye takdim edilmiş değerli kardeşim? Sırf benden korkun. Allah'tan sırf korkmak yoldan dökülmez. Re'sül hikmeti mehafetullah olur. Eğer Allah korkusu senin iç alemini doldurmasa yoldan dökülmezsin. Sırf Allah'tan korkan kaç kişi kaldı? Para için, pul için, devletlerden, düzenlerden, ay başı için kendini satan nice insanlar. Fe iyayesi yok. Sırf Allah'tan korkma, alemi İslam'da bu tevhid, havfte tevhid olmadığı için İslam ilerlemiyor, anlatılmıyor. Adam malından korkuyor, evinden korkuyor, zindandan korkuyor, paradan korkuyor, makamdan korkuyor. Hakkı söylemiyor. Evet, ve iyyâye fehâfûnî niye demedi? Tavdihan bi enne'r rehbene muhtassatun billahi teala fi cemi'il ahval فلا يجوز الخوف من غير في بيان التوحيد وإحقاق الحقائق. İyyaya öne geçti, dedi ki Allah'tan başka tevhidi anlatırken kimseden korkmayın. İşte bu korku kabusu kaldırırsanız dava adamı olursunuz. Eşşeytanu ya'idukumul fakr. Seni fakirlikle tehdit eder. Bak korku. Tağutlar seni korkuyla durdurur.
Başka bir ayette ve la tahşevun nase vahşevni. Gereği gibi benden korkun, insanlardan korkmayın diyor. Ve la teşteru bi ayati semenen kalilen. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Üç cümle oldu. Hatırlıyorum. Bir gün Saadettin Yüksel hocamın yanındaydım. Allah rahmet eylesin. Tevhidi davayı ondan öğrendim. Dedi oğlum bakın, üç cümle söylerim. Maide üç cümle bir ayettir. Bir, ve la tahşevun nase vahşevni. Sırf Allah'tan korkun, insandan korkmayın. Çünkü insan sana hiçbir şey yapamaz ki. Seni çok çok cennete gönderir. Şehit olursun. Sonra dedi ve la teşteru bi ayati semenen kalilen. Az parayla dinimi satmayın, diyanetçi olmayın, saray mullası olmayın. Üçüncü cümle ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Şu üç cümleyi iyi tedebbür eyleyeceğim. Şu cümleleri dedi birbirine çarp ve nereye gidersen söyle dedi. İyi hatırlıyorum. Çarparsan dedi bazı cümleler daha çıkar. Şu üç cümleyi. Allah'ın kanunları bir yerden kalkarsa Müslüman korkmamalı, dinini, tarihini, mukaddesatını, kitabını savunmalı, ses çıkartmalı. Tağutlar baktı ki Müslümanlar sesini çıkartıyor. Din gitti, tarih gitti. Allah'ın hükümleri, kitabı defter mesabesine döndü. Müslümanlar sesini çıkartıyor, toplantı yapıyor, cihadın tüm kısımlarını uyguluyor. Tağutun elinde dedi iki silah var. Allah o iki silahı da söyledi. Bir dedi korkuyla sizi durdurur. Allah onun için birinci ayeti dedi. Ve la tahşevun nase vahşevni. Korkma. Ekonomiden korkma, parandan korkma, çevreden korkma, tağuttan korkma, canavarlardan korkma, saldırgan zalimden korkma.
Bizde ne diyorlar tam tersine ruhu mağlup olanlar? Zalimden korkmak gereklidir diyorlar. Allah zalimden korkma diyor. Ayet değil midir? Anadolu'da nasıl yayıldı Yahudiler tarafında? Zalimden korkmayan dininden korksun diyorlar. Yanlış. Kur'an'a ters. Birinci zalimlerin, despotların, tağutların, dinde atıl, imanda batılların silahı sizi durdurmak için havftur. Sizi korkutuyor. Cübbe altında, aba altında zopa gösterme metodu. Zindan yolu, konuşursan sana maaş vermem, maaşını keserim, çocuklarını dağıtırım, medreseni kapatırım, sana hayat hakkı vermem, korkunun çeşitleri. Bir cümleyle Allah bu işi bitirdi. Ne dedi? وَلَا تَخْشَوُ النَّاسَ وَخْشَوْنِ. İnsanlardan korkma. Çünkü insanlar çok çok seni şehit ederler. Yine kurtulursun ha. Derin bir iman bakışıyla Allah imanımızı güçlendirsin. Ama ki Allah kızarsa ne olur? Ebedi hayatınızı cehenneme çevirir. Ondan kork. Ya hocam insan Allah'tan korkar mı? Yılan mıdır? Hayır. Bu korku o korku değil. Onu takşevne dedi. Tazimen ben yanlış yaparsam, görevimi yerine getirmezsem adaleti uygular burnumdan çıkarır korkusu. Yoksa sen anladın bir yılandan, bir canavardan korkusu gibi değil. Bu da ince bir bakış. Allah ehli Kur'an'dan eylesin. Birinci silahı korkudur. Ekonomiden tut, dayağa kadar, zindandan tut, bilmem çeşit çeşit vesveseler. İkinci silahı nedir? Allah onu da söylüyor ha. Baktı ki sen durmuyorsun, dersler veriliyor, dava söyleniliyor, güzel bir ilim atmosferi, dava, tebliğ. Birinci silah fayda vermedi. Senin arabana birinci takozu koydu, araba durmadı, iman güçlü. Tak, takozun üzerine geçti. Set. Dinlemedi. İman güçlü. İkinci takozu getirir. Ne dedi? Para verir. Diyanet kurar. Ki adam sen dinini istemiyor. Niçin diyanet kursun ki 657 niye bağlasın?
Allah onu da yerle bir et ey mümin dedi. Dedi ve la teşteru bi ayati semenen kalilen. Kalil için dedi hocalar çok alıyor. En az hocalar 50 bine yakın alıyor. Proflar 70-80 alıyor. Eğer ikinci maaşı almazsa. Az almıyorlar. Hocam niçin Allah kalil dedi? Bil kıyası ile ni'amillah, Allah'ın nimetlerine, ebedi nimetlerine karşı kalildir. Velev çok da olsa. Aldığı maaş kalildir. Yaşantısı hep zelildir. Adam bile değildir. Saray mullası ya. İzin ikinciyi de yerle bir ettin. Ne kaldı? Allah'ın yardımını o zaman bekleyeceksin ha. Onun için üç cümleyi daimen düşün. Niçin Allah ve la takşevun nase vahşevni cümleyi birinci derecede getirdi. Ve la teşteru bi ayati semenen kalilen ondan sonra getirdi. En sonda ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Saadettin Yüksel hocamın da söylediği gibi bu üç cümleleri çarp. İslam devleti kaybederse Müslümanlar ilim, irfan, tebliğ, dava, ses çıkartma, mücadele. Hepsi bir cümle nasıl yan yana gelmiş, birbirine bağlı olduğunu inşallah hissedilir. Ama niçin ve iyyâye takdim eyledi? Hasren. Niçin fehafuni dedi demedi, ferhebuni dedi? Mübalağaten fi ademil havfi vel feza'i minel gayri, şiddeti korku yapma. Demek rehbene ile havf arasında fark nedir? Havf amdır. Haşyet nedir? Ma'at tazim. Rehbene, rühban, irhab, o mana ne demek? Şiddetli korkma. Onun için şimdi terörizme irhab diyorlar. Şiddetli korku salma manasındadır. İzir rehbenetu mehafetun ma'a taarruzin ve ittirabın. Korkuyor ve kendini koruyor. İttirab içinde ne yaptığını bilmiyor. Bu hale girme ya. Sen ne dengeyi kaybettin? Dengeni kaybetme. Tağut seni dengeni kaybettirme peşinde. Mesela Kur'an'da le entum eşeddu rehbeten fi sudurihim. Eşeddu havfen demiyor ha. Hakiki mümin ehli küfrün, zalimin kalbinde rehbeti.
Daha etkin yetkindir. <clears throat> Bihilafil havf fe innehu tevakku'u mekruhin amaretin maznuna. Yani havf amdır. Maznun, zannedilen bir şeyden biraz korkmaya da havf diyorlar. Şimdi ve iyyaya ferhebun karşıdaki Yahudiye diyor. Yahudi parayı gördüğü anda ittiraba girer. Bizimki parayı gördüğü anda dengeyi kaybeder. Bizimki korku gördüğü anda dininden, tarihinden, her şeyden vazgeçer. Az kalır ki ayaklarına sarılır. Demek ferhebuni ne kadar yerinde olduğunu, şiddetli bir atmosfer olduğunu da ifade eder. Ve iyyaya ferhebuni ve iyyaya fehafuni. Hangisi belagata daha uygun? Ferhebunidir. Ama bir incelik kaldı. Ferhebunun fası ne fadır? Ve iyyaya irhebuni. Niçin ferhebuni diyor değerli kardeşim? O fa, fa-i fasihiyedir. Li ilafi Kureyşin ilafi rihlete şita felya'budu. Fa-i fasihiye. Fa-i fasihiye geldiği anda mehma yekun min şey demektir. Havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde bu davadan vazgeçme demektir. Evet, tekidi mübalağayı ifade etmek için fa gelir. Ve iyyaya, o da tekid. Ferhebuni, bu önemli bir atmosferdesin, dikkat ol. Bir ayağın kayarsa kendini cehennemde bulabilirsin. Bir ayağın yani eğilirse toplum hepsi gidebilir. Özellikle uleması. Tağut ne yaptı? Faları kaldırdı, iyayeyi kaldırdı. Hoca geçinenlere maaş bağladı. Kalanları manen yok etti. Toplum elinde lümüsil top olarak yaşamaktadır. Toplum mu top mu? Allemenallahu ve iyyakum. Şimdi ferhebuni resmi Osmani'de ya yok. Ferhebuni demiyor. Acele edin. Bu davada tehir edilmez. Süratle korkun gereği gibi dikkatli olun.
Şimdi sen bu konuda acele etmedin. Suğrası küfürden, kübrası küfürden, neticesi de onların davayı kaybediyorsun. Eğitim kimin elindeyse davayı kaybetmez mi? Acele edin. Selasun yehdimne din. Üç şey dini kaldırır. Acele edin. Zelletu alim. Alim sükut etmesi, zelle yapması. Nice insanları zelle yaparak kaydırır. Cidalul cahili fil Kur'an bi gayri ilim. Bu da ikincisidir. Adam diyanetçi, maalcı, modernist, 2-3 tane kelime okumamış, diyanetçi vaaz veriyor minberlerde. Mealcı da akşama kadar Kur'an ayetleri şöyledir, şu ayet böyledir, bu hadis kabul edilmez. Sanal alemde ayetleri birbirine yumurta gibi çatıştırıyor. Bu da dini kaldırmaz mı? Hepsini yapıyorlar ha. Üçüncüsü neydi? El-eimmetul mudillun. Saptırıcı devlet başkanı. Saptırıcı hocalar. Saptırıcı kocalar. Midesi başkaların elinde olanlar. Yanın hasfe gitmesi. İhaen ila sur'atir rahbene. Buna da resmi Osmani diyorlar. Şu Kur'an'ın inceliklerini okusan Kur'an talebesi olabilir. Ama takva lazım, edep lazım. Kur'an'ın cümlelerinden de istifade edeceksin. Yok. Bizimki dedi ki Diyanet Hazretleri okuyacaksın, bir harfa karşı 10 sevap kazanacaksın. Fatiha'yı oku, manasını bilmesen de olur. Elif lam mim'i oku, bir tane harf ona bedel. Oku kardeşim. Adam da onu sevap makinesi olarak görmesin mi? Kur'an sırf okumak için mi gelmiş? اَلَّذ۪ينَ يَتْلُونَهُ hakka tilave. Hakka tilave ne demek? Okumayla beraber anlıyor. Anlamayla beraber yaşıyor. Yaşamayla beraber anlatıyor. Ders veriyor. Ya dört şeyden olursa hakka tilaveti oluşuyor. İlim bu.
Adam gitmiş hastanede ilaç almış. Eczaneden. Eczaneyi şöyle ilaçları almış, reçetesiyle beraber buzdolabına asmış. He? İkide bir ilaç yemiyor ha. Uygulamıyor. İkide bir reçetesini okuyor, ben dedi tedavi alırım. Bu adam tedavi alıyor mu? Yalan. Öyle değil. Hapları içmesi lazım. Doktorun dediğini yerine getirmesi lazım. Bir eylem yapması lazım. Bir tatbikat yapması lazım. Kur'an bunu istiyor. Bizimki, hocam dedi Kur'an'ı oku da bir sevabı harf bir tane. Bir de dedi bir Fatiha'yı okursan bir ton sevap da kazanırsınız. Tüm günahlarınız da affedilir. Cumadan cumaya, cumaya da geçseniz dedi iki cuma arası tamamen günahlar affedilir. Az kaldı adam dedi zaten cumaya gitmeye ihtiyacı da yok. Bir de birisi bir hadis okudu. Men kâle la ilahe dehalel cennet. Kim la ilahe dese cennete de gider. Namaza da gitmeye ihtiyacı yok. Allah'ın dini tahrif edilmiş midir? Hem de nasıl? Allah'ın bu tevhid, Kur'an ve sünnet dini. Sünnilerden, Şiilerden, Rafizilerden, hurafeci Selefilerden kurtarmak lazım. Sofilerden, Diyanetçilerden. Bu da sizin gibi gençlerle olur. İlim, takva, başta tevhid, samimiyetle beraber ilmi noktaları bileceksin. Allahümme celli kelami tesiren fil kulub. Bir de ve aminu bima enzeltu. Bima bil Kur'an demedi. Allahu Ekber. Aminu bima enzeltu dedi. Benim indirdiğim bu kitaba, şu vahye inan. Bil Kur'an deseydi biraz da dar olur. Bima ma ne ifade eder? Umumi ifade eder. O vahiy artık peygamberin kalbine, o vahiy metlu, o vahiy gayri metlu, Resulullah'ın söylediği hikmetler hepsini uygulamaya mecbursun. Ve yusellimu teslimen. Evet. Benim getirdiğim kitap da musaddikan lima ma'akum. Musaddikan li Tevrat demiyor. Dikkat edin. Şu kitap da eski kitabı tasdik edicidir. Yeni bir din değil. İslam yeni bir din değil. Hazreti Adem'den son peygambere, kıyamete kadar tek bir din var. Size söyledim, din kavramı hem sünnette hem Kur'an'da müfret geçer. İnne dîne indallâhil İslam.
Musaddikan lima ma'akum, sizde olan kitabı sizinle beraber musaddikan li Tevrat demiyor. Niçin lima ma'akum diyor? İşareten ila ennel imane bit Tevrati yelzemul imane bil Kur'anil Kerim. Tevrat'a eğer iman hakikaten getirirseniz ey Yahudileşenler, Kur'an'a da iman getirmeye mecbursunuz. Son vahiy. Ve ennel küfre bihi yelzemul küfre bit Tevrat. Eğer Kur'an'ı karşısında küfranı yaparsanız, karşı çıksanız, Tevrat'ı da reddetmeniz lazım. Bunlar birbirinden ma'adır, ma'a. Ma'akumu anladın? Bunlar beraberdir. Bunlar ikizdir. Bunlar silsiledir. Bunlar ard ardadır. Bunları ayırtamazsın. Ma'akumu anladınız mı? Çünkü Kur'an'ın içindeki muhtevaya bakarsanız itikat, adalet, İslami ahlaklar, imani vurgulamalar aynısı Tevrat'ta var. Sonra bir cümle daha söyledi. Yahudilere diyor ha, şimdiki Yahudilere de. وَلَا تَكُونُوا اَوَّلَ كَافِرٍ بِ. Size ilk kitap indi ya Tevrat. İlk tevhide karşı siz olmayasanız evvele kafir. Evvele kuffarin bihi daha doğru değil miydi? Zahiren ha, Kur'an daha doğru söyler de. Evvele kafirin birdir, müfrettir. Yahudiler çok. Hocam niye evvelu kuffarin dese daha hoş olmaz mı? Bir sigatil cem olsaydı ve la tekunu vava da uygun idi ha. Burada bir mesaj nedir? İzânen bi ennel kuffâre ticâ ehlil imâni ke şahsın vahid yarmûnehu an kavsin vahid. Bu arkadaşlar, bu Yahudiler tek bir adam gibi, tek bir vücut, kavsun vahid birleşmişler, yek vücut olmuşlar.
Tevhide karşı, dine karşı, imana karşı, tevhidi çizgiye karşı insanların tek vücut olduğunu görüyor musunuz? Dünya birdir ha. Birinci Dünya Savaşı'nda emperyalistler diyorlar ki bizim düşmanımız komünistlerdir, Rus komünistleri. Lenin, Mao'cu. Sonra dedi Birinci Dünya Savaşı bize destek oldu ki onlar bizim dostumuz. Ehlil küfri mille vahide. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı bize tecrübe oldu ki tek düşman İslam'dır. Müsteşrikler çalıştılar. Batı çalıştı. Amerika evangelistleri, Yahudilerle, başta İngilizler, gece gündüz durmadan tek gücü tek yumruk Allah'ın dinine karşı. Şu anda da dine karşı din metodu. Hadi doğru söyle minber üzerinde, mihrap üzerinde La ilahe illallah manasını Abu Sabah dinledim sanal alemde. La ilahe illallah nedir? Hepsi unutulmuş. Dedi la ilahe yani Allah vardır. En çok bilen böyle diyor. Allah'tan başka ilah yoktur. En çok bilen böyle. Allah'tan başka ilah yoktur manası nedir? Yani Allah vardır, yukarıda bize güneş yakıyor, yağmur yağdırıyor. فَاِنَّهُ اِنْ كَانَ بَأْسُهُمْ بَيْنَهُمْ شَد۪يدٌ. Ehli küfür birbirini yiyor menfaattan dolayı ha. Be'si beynehum şediddir. İlla ennehum yuvahhidûne sufûfehum fi mukabeletil mu'minin. Müslümanlar ve muvahhidler meydana çıktığı anda hepsi beraber tek vücut olurlar. Hristiyanlara göre Yahudilerin ölmesi farzdır. Hristiyanların tarihini oku. Yahudileri öldürmek farzdır. Çünkü Yahudiler Hazreti İsa'yı öldürmüştür. O Nazi Almanya'da Yahudileri çok öldürdüler. İspanya'da Yahudileri çok öldürdüler. Ama Hristiyanlar kendi aralarında da birbirini yiyorlar, öyle değil. Evangelistler ayrı, Protestanlar ayrı, Katolikler ayrı, Ortodokslar ayrı, birbirini yiyip duruyorlar. Birbirini tekfir de ediyorlar ha. Yahudi ve Hristiyanlar can düşmanı. Çünkü Yahudiler Hazreti İsa'ya nameşru çocuk diyorlar. Biz onu öldürdük diyorlar. Ama hocam bunlar son dönemde hepsi beraber tek vücut oldular. Tarihini silmek için.
İngiltere ile Fransa arasında size söyledim 120 sene savaş oldu. Kaç sene devam etmiş? 120 sene. O savaşlarını, o karanlık çağlarını, o kendi cehaletini kaldırdılar. Kendine bir hurafe şirk medeniyetini kurdular. Ekonomide birleştiler, teknolojide ilerlediler ve bizi de köleleştirdiler. Ama biz Kur'an'ımıza bağlı olsaydık ve iyyâye ferhebûn ve aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum ve la tekunu evvele kafirin bi. Şu anda İslami gruplara diyor ki tevhid anlatıldığında anda bari siz önce karşı çıkmayın. Şimdi senin deden Müslümandı. Senin tarihin İslam'dır. Hele bir vakaya bakın, biz Yahudilere benziyor muyuz? Motemot öyle değil. Evet, yarın da ve la teşteru bi ayati semenen kalilen. Yarın da dininizi satmayın diyor. Yarın inşallah bu dersi bitmeye gayret eder. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.